Biz aslında Arvento araç takip sistemleri ve filo yönetimi olarak biliniyoruz. Yani filo yönetimi bizim aslında işimizin temel unsurlarından bir tanesi. Çünkü yaptığımız her şey filo yöneticilerine hizmet ediyor aslında. Araçta ölçülebilir her türlü telematik veriyi ölçüp anlık olarak bir merkeze iletiyoruz. Böylece filo yöneticilerinin araçlarını anlık olarak takip edebilmelerini, her türlü telematik veriyi alabilmelerini ve herhangi bir problem olduğunda da, bir alarm durumu olduğunda da anında haberdar olabilmelerini sağlıyoruz. Hatta bugün bu telematik verilerin bir tık daha, bir kademe daha ilerisine geçerek araçların içine yerleştirdiğimiz yapay zeka destekli kameralarla güvenli bir sürüşün yapılıp yapılmadığını kontrol ediyoruz. Yani sürücünün emniyet kemeri takıp takmadığını, cep telefonuyla konuşup konuşmadığını ya da dışarıya bakan kameralarda şerit ihlali yapılıp yapılmadığını, öndeki araçla takip mesafesinin korunup korunmadığını takip ediyoruz. Amacımız filolara güvenli bir sürüş kazandırmak ve filoların dijitalleşmesinde onların yanındaki en yakın çözüm ortağı olmak. Çünkü hani ölçemediğimiz bir şeyi yönetemiyoruz. Elektrikli araçlar dünyası biliyorsunuz baş döndürücü bir hızla şu anda büyüyor. Bizim de ülkemizde yüz yetmiş dokuz tane lisanslı şarj operatörü oldu. Bu operatörlerin eğer hizmetlerinden faydalanmak istiyorsanız aslında ayrı ayrı onların uygulamalarını akıllı telefonlarına indirmeniz, kullanıcı ve şifre yaratmanız, kredi kartı bilgilerinizi girmeniz gerekiyor ki bu pratikte pek yönetilebilir bir şey değil. Burada biz tek bir uygulamayla farklı operatörleri tek bir deneyimle, tek bir uygulama üzerinden kullanabilme imkanı sağlıyoruz. E, tabii ki filolar da elektriklenmeye başladı. Özellikle bu sene itibariyle çok daha fazla ticari aracın elektrikli olarak piyasaya sürüldüğünü görüyoruz. Bu da önümüzdeki yıllarda filolardaki elektrikli araç oranının çok daha yüksek olacağını gösteriyor. E tabii ki özellikle uzun yap- yol yapan filolarda böyle bir roaming uygulaması onların da işlerini kolaylaştıracaktır diye düşünüyoruz.